Bunlar kalıyor. Arkadaşlar
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Şerafettin Bey. Merhaba. Ben Mert, nasılsınız?
Merhaba Mert Bey, siz nasılsınız?
He, sağ olun. Şu an çekimdeyiz. <laughs>
Ha, çok güzel.
Bayağı kalabalık bir grup.
Aslında daha kalabalığız da bisikletli bisikletsiz.
Hı.
Hiç gelenler oldu mu acaba bizden önce?
Sizden önce bir grup var işte, şu grup.
Tamam. Onları da söyledim.
Söylemişler.
Hı.
Daha gelecek grup var mı?
Bir de yaya olarak gelecek olanlar var.
Ha.
Hı hı. Ha, beyefendi gelmiş değil mi? Tamam. Başka?
Bir fotoğraf çeken grup onlar sizlerle mi?
Hı hı. İşte benim duyuruma gelenler onlar. Bir bakayım ben şöyle de insanlara. Nasılsınız? Sağ olun. Yani ne kadar duyarlı insanlar olduğunu görmek hepimizi tabii ki ayrı yüreklendiriyor, mutlu ediyor. Ama bakıyorsun aynı günde başka bir geziye giden arkadaşlarımız da kendi tercihlerini kullanaraktan bunu yapıyorlar. Biz hayvansever olarak kendimize düşen görevi yerine getirdiğimiz için huzurluyuz.
Tabii ya. Dönem sürekli bu tarz aktivitelerde bulmak gerekiyor.
Burada duracak mı bu yoksa kaldıracak mısın?
Ya bizim güzel bir manimiz var. Onu bir kaydetseniz.
Hangisini?
Abi geldi yanıma, demin okudu.
Ha.
Tabii.
Bisikletle gezersin, karıncayı ezersin, madem beden güzelsin Adapazarı. Anne beni istiyorum okur yazarı.
Hı hı.
Derenin kenarında yılanın kemikleri. Anne beni besleyen kafirin köpekleri. Adapazarı. Adapazarı.
<laughs> Çok yaşa sen. Selam. Çok bekletmedik değil mi sizi?
Sizin arkadaşlarınız gelmişti zaten.
He. Kimler geldi?
Burada bayağı bayanlar, baylar falan.
İşte onları ben göreyim kimler gelmiş.
Şurada var, bayan var bir tane.
Hı hı. Selamlar. Selam.
Selam.